Orada əməliyyat oldum. Amma sonra bura, bu fizik tədaviyə, Ankara Universiteti Tibb Fakültəsi fizik tədavi bölümünü iyi bilib bura gəldim və çox minnətdaram hocalarımıza, bütün <laughs> tibb personelinə, başda doktor Ayşə xanım olmaqla, Aysu hoca olmaqla, Əngin bəy olmaqla hər birisinə öz təşəkkürümü bildirirəm. Mənim üçün burada çox iyi oldu. Mən bura gələndə heç yürüyə bilmirdim, amma indi sərbəst kəndim yürüyə bilirəm. Çox təşəkkür edərəm bütün tibb personelinə.
Evet, çok yani geldiğimiz tamamen teker.
Teknolojilerin gelişmesiyle birlikte rutin uygulanan fizik tedavi ve rehabilitasyon programları içinde robotik rehabilitasyonda yer almaya başlamıştır. Rehabilitasyon amaçlı geliştirilen robotik sistemler herhangi bir görevi yerine getirmek amacıyla belirlenen hareketleri yaptıran, çok fonksiyonlu programlanabilen elektromekanik cihazlardır. Robotik rehabilitasyonun en çok uygulandığı alanlar nörolojik rehabilitasyon alanlarıdır. Yani sinir sistemi bozukluklarına bağlı olarak ortaya çıkan inme, beyin hasarı, omurilik felci ve serebral palsi olan hastalar başta olmak üzere multiple sklerozda, Parkinson'lu hastalarda ve diğer nörolojik hastalarda da uygulanmaktadır.